Dostlar, hepinize merhabalar. Bu videomda Tokenfi Coin, yani Floki'nin yeni çıkarmış olduğu Tokenfi Coin nasıl alınır videosuyla beraber olacağız. Dostlar, biliyorsunuz FLOKİ Coin yeni bir token çıkardı. Şu an BİTGET borsasında listelendi. Tokenfi Coin'i ben de almayı düşünüyorum. Ancak burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dostlar, BİTGET borsasından alacağımız için eğer BİTGET borsasına kaydınız yoksa aşağıda bıraktığım linkten BİTGET borsasına kayıt olup Tokenfi Coin'i %20 indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi BİTGET borsasına kayıt olduğunuzu varsayıyorum. BİTGET borsasına dolar göndermemiz gerekiyor dostlar. Öncelikle cüzdana, yani varlığa geliyorsunuz, yatırma diyorsunuz. Buraya USDT yazabilirsiniz. USDT. Tıklıyorsunuz. A Tron 20 olacak. Adresi kopyalıyorsunuz. Sonrasında Binance TR hesabınıza geliyorsunuz. Artık hangi Türk borsasına kaydınız varsa oraya geliyorsunuz. Ben de Binance TR var. Cüzdana tıklıyorsunuz. Buraya USDT yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Çekme diyorsunuz. A TRC 20 olacak. Onaylıyorsunuz. Adresi yapıştırıyorsunuz. Ne kadar göndereceksiniz? 100 dolar mı? 100 dolar yazıyorsunuz. Hatta 101 yazıyorsunuz. 1 dolar komisyon olarak çekme diyorsunuz. SMS ve mail doğrulamasını yaptıktan sonra 100 dolarınız BİTGET borsasına geliyor dostlar. Bundan sonrası daha da basit. Piyasalarıma tıklıyorsunuz. Buraya token yazın. Çıkıyor zaten. Tıklayın. İşlem yap deyin. Buradan istediğiniz tutarda, istediğiniz miktarda token fi coin alabilirsiniz. Dostlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.